Merhabalar, R T A Güler saatlik grafik. E, haftalık e, yorumladığım için saatlik grafik kullanıyorum. Niye diye merak eden olursa. E, R T A'da değişen hiçbir şey yok. Bu kanalın içinde hareket ediyor. Güler'i de e, koyayım. O da aynı. Bir dakika. R. Güler'i de koyuyorum üst üste. Zaten ikisi aynı kağıt, aynı hisse. Şöyle baktığınız zaman aynı hareketi yapıyor. Şimdi burada tabi brüt takas cezası hisseyi öldürüyor. Onu her, her videoda söyledim. O şeyi engelliyor yani. Bir türlü bir e, hacmi yükselip de bir fiyat bulmasını da zorlaştırıyor. Burada büyükler bunu belirliyorlar. Yani çünkü bunu almanız satmanız için içeride devamlı bir paranız olması lazım. İşte döndüre döndüre bugün satıyorsunuz. Yarın ancak tekrar geri alabiliyorsunuz. Yani bir, bir içeri bir dışarı gibi düşünün. Bir hareket var. O da öldürüyor. Şurada dikkatimi çeken şey elinin e, altına sarktı. Takip edilecek seviye burada e, iki yüz ortalama, iki yüz birim ortalama. Onun altına sarkarsa döneceğiz. Kanalın dibine bakarız. E, çok kısaca ve hızlıca söyleyeceğim. R T A için e, zannederim konsolide dokuz Ağustos'taydı bilançolar herhalde. Yani Ağustos'un ilk haftasıydı, hadi öyle diyelim. Ağustos'un ilk haftasına kadar bir hareket olur mu olmaz mı emin değilim. Sadece teknik seviyeleri söyledim burada. Bu kısmı yorum olarak alabilirsiniz. Ee, oraya kadar, çünkü orada şey gelecek. Asıl ikinci bilançodaki karlılık oraya yansıyacak. Yani o gün açıklanacak. Ee, o açıklandığı zaman ancak eğer beklentilerden yüksek gelirse karlılık mutlaka tekrar pozitif bir fiyatlama olacaktır diye düşünüyorum. Yani şu an bir kararsız bir hareket var. Ama negatif, yani beklenen az olursa, atıyorum geçen dönem dönemin aynı çeyreğiyle arasında sadece yüzde elli yüzde yüzlük bir e, faaliyet karı artışı varsa e, tabi o zaman beğenilir beğenilmez onu piyasa karar verir, ben bilemem. E, çünkü geçen seneki e, fiyata baktığınız zaman aynı dönemde şöyle, pardon, şöyle saatlikte bu. Bunu bir günlüğe alıp bakayım. iki bin on dokuz. Şu güleri kapatıyorum. Gereksiz oldu. Hatta komple kapatıyorum. Yani gereksiz demeyeyim de şey, e, aynı kağıt olduğu için kafa karıştırmasın. Şöyle otuz bir Temmuz Ağustos neymiş? İşte bir kırk, bir elli iki diyelim hadi. Biz iyi niyetli davranalım. Ekim'i falan aralığı da katalım. İşte ona göre bir e, fiyatlama olur diye düşünüyorum. Bakalım, e, şimdilik bu yanal hareket devam ediyor. Umarım ikinci çeyrek bilançoları beklendiği gibi böyle e, büyük bir faaliyet karı açıklarsa e, o zaman belki bekleyen arkadaşlar daha rahatlar. Fiyatlar da ona göre bir yere gelir. Çünkü potansiyeli de var yani. Sadece o önemli değil. İkinci çeyrekteki sattığı kitler önündeki firmanın potansiyelini de ortaya koyuyor. Çünkü bu hastalığın biteceği biteceği de yok. Öyle üç gün beş gün sonra belli ki birkaç sene artık böyle yaşayacağız. Şimdi güneyde artıyor. Amerika'da zaten olaylardan dolayı artıyor. E, Eylül'e kadar geçmeyecek bizde de belli ki. Eylül, Ekim, Kasım. E, kış aylarında bizde de e, artış göstereceği tahminleri var artık. E, dünyada da pik seviyesinde. E, anlaşmaları da firmanın bir yıllık galiba üretim üretim anlaşmaları var. Yani yarın bitecek diye de bir şey yok. E, potansiyeli de üstüne koyarsanız o fiyatların e, doğru fiyatlamalar olur. Zaten brüt takas da herhalde o sıralarda sona erecek diye hatırlıyorum. E, R T A ve Güler için söyleyeceğim başka bir şey yok. Umarım herkes beklediğini alır. E, yeni haftada keşke iyi şeyler olsa. Sadece R T A'da değil tüm hisselerde herkes sevinse. E, başka videolarda görüşmek üzere.